Günaydın.
Günaydın.
Haklı çıktın.
Peki ne yapacaksın?
Sinirlenmemeye çalışıyorum. Yemin ederim Evren'in yüzüne haykırmak istiyorum. Zor tutuyorum kendimi. Bütün bunları anlatmak çok zordu Gözde. İnsan taş olsa çatlar. Kafile işiyle ilgili bilmem gereken başka bir şey var mı?
Yok vallahi her şeyi anlattım. Ama istersen bir Faryalı'yla da konuş.
O zaten başından beri bu işi Evren'in yaptığını düşünüyor. Ay adama demediğimi bırakmadım ben de.
Yıldız bence şimdi gidip Evren'le konuşman hiç doğru değil.
Niye?
Şimdi sorsan ne diyecek ki? Ben yapmadım. Cahit zaten can düşmanım. Onunla iş yapar mıyım? Kestirip atacak. Emin olman lazım Yıldız.
Ne yapacağım peki? Bir Cahit bir Evren biliyor.
Cahit'le konuş.
Mümkün değil. Ne yapacağım? Kuyruğumu kıstırıp Cahit'e mi gideceğim? Yapamam.
Vallahi ya gideceksin ya da bu şüpheyle her gece Evren'i yatağına alacaksın. Karar ver.